Yasal bir Türk çevrimiçi kumarhanesi mi arıyorsunuz? Doğru videodasınız. Bugün Türkiye'nin en popüler online casinolarından biri olan O7 Slot'un detaylı bir incelemesiyle karşınızdayız. Burası, klasik slotlar, heyecan verici masa oyunları veya kumar dünyasındaki yenilikçi gelişmeler olsun, her kumarbazın kendine göre bir şeyler bulacağı bir yerdir. Bu kasinoda oyun seçiminden müşteri desteğine kadar oyunun her yönü en küçük ayrıntısına kadar düşünülür. Ama her şeyi sırayla ele alalım. Dikkat etmeniz gereken ilk şey web sitesi tasarımıdır. Sadece göze hoş gelmiyor, aynı zamanda işlevsel. İhtiyacınız olan bilgiyi veya oyunu arayarak zaman kaybetmenize gerek yok çünkü her şey mantıklı ve sezgisel olarak düzenlenmiştir. Bu kumarhane aynı zamanda mobil uyumludur ve oyunun keyfini her yerde ve her zaman çıkarmanıza olanak tanır. Her oyuncu için en önemli hususlardan biri olan bonuslara geçelim. O7 Slot o yeni kullanıcıları sadece cömert değil aynı zamanda çok cömert bir teklifle karşılıyor. Kayıt olduktan ve ilk para yatırma işlemini yaptıktan sonra yeni oyuncular 40.000 Türk Lirasına kadar %100 bonustan yararlanabilirler. Ayrıca bonusunuza en popüler slotlarda kullanılabilen 300'e kadar bedava dönüş eklenir. Bu, heyecan ve büyük kazançlar dünyasına balıklama dalmak için ideal bir fırlatma rampası. Ancak bonuslar bununla da bitmiyor. Düzenli oyuncular için O7 Slot, etkileyici ödül havuzlarına sahip birçok düzenli promosyon, bonus ve turnuva sunuyor. En iyi fırsatları kaçırmamak için web sitesini takip etmeyi unutmayın. 7 Slot'un en dikkat çekici özelliklerinden biri sadakat programıdır. Düzenli oyuncuları etkinlikleri ve bağlılıklarından dolayı ödüllendirmek için tasarlanmıştır. Ödül sistemi para iadesi, para yatırma bonuslarının yanı sıra özel teklifler ve hediyeleri içerir. Ne kadar aktif oynarsanız sadakat programındaki seviyeniz o kadar yüksek olur. Bu da bonusların ve hediyelerin daha da iyi olacağı anlamına gelir. Şimdi oyunlar hakkında konuşalım. O7 Slots, NetEnt, Microgaming ve Play'n GO gibi dünya endüstri liderlerinden geniş bir slot koleksiyonu içerir. Klasik 3 silindirli slotlardan heyecan verici hikayeler ve bonus turları içeren modern video slotlara kadar burada herkes için bir oyun var. Masa oyunu severler de hayal kırıklığına uğramayacak. Rulet, bilekvak, bakara ve pokerin çeşitliliği deneyimli bir oyuncuyu bile şaşırtacak. Ve en üst düzeyde casino deneyimi arayanlar için 7 Slots, geniş bir canlı kurupiyer oyunları yelpazesi sunuyor. İşlemlerin rahatlığından ve güvenliğinden bahsetmeden geçemeyeceğim. En popüler ve güvenilir ödeme sistemleri Türk oyunculara sunuluyor.
Tüm kişisel veriler ve işlemler modern şifreleme yöntemleriyle korunmaktadır. Bu nedenle bilgilerinizin gizliliği konusunda endişelenmenize gerek yoktur. İncelememizin sonuna kadar müşteri desteğidir. O7 Slots, kumarhanede oynamakla ilgili her türlü sorunu günün her saatinde çözmeye yardımcı olmaya hazır olan destek ekibiyle gurur duymaktadır. İster teknik bir sorunla karşı karşıya olun, ister bonuslarla ilgili bir sorunuz olsun, profesyonel yardıma her zaman güvenebilirsiniz. Özetlemek gerekirse, 7 Slot sadece bir kumarhane değildir. Oyunculara mümkün olan en iyi deneyimi sunmak için oyun deneyiminin her yönünün dikkatle düşünüldüğü ve uygulandığı bir yerdir. Cömert bonuslar ve sadakat programından çok çeşitli oyunlara ve en yüksek hizmet seviyesine kadar, 7 Slot her oyuncunun kendisini özel hissetmesi için beklenenin çok ötesine geçiyor. Çevrimiçi kumar dünyasında o7 Slot, modern bir çevrimiçi kumarhanenin nasıl çalışması gerektiğinin parlak bir örneğidir. Favori kumar oyunlarınızın keyfini güvenli ve rahat bir şekilde çıkarabileceğiniz bir yer arıyorsanız 7 Slot kesinlikle ilginize değer.